Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Buzcu. Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MİNERWARE oynuyoruz ve Cubecraft'tayız. Bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız gerçekten çok sevinmiş olursunuz ve kelebek yakalama, bunlar Türkçe olmuş abi. Tamamdır arkadaşlar, hızlı bir şekilde ben tekrar döndüm abi. Şu an heyecanlı bir şekilde e, gelişimizi yavaş yaptım dediğiniz gibi artık. Bu saatten sonra tekrar yavaş yapıyorum. Her yerde adamlar zıplıyor, kapmaya çalışıyoruz her yerde. Hoppala. üç tane yakaladım. on yedi saniye var. İkisini de alırsam ben usta. Gerekli olan tüm kelebekleri yakaladım. Vay, artık otuz beş kırk tane yakalamamıza gerek kalmıyormuş abi. Ne dö- Ne? Bir saniye, ne? Lan bu adam hepsini alıyor teker teker, daha sakin ol. Başarı. Aa, aa tamamdır tamamdır tamamdır. on yedi kelebek yakalamış abicim. Yuh yani. Ee, o değil de tamamdır tamamdır. Bunu da yaparız usta. Bu hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Hoppala. Şimdi şuraya şöyle bir geçtim. Tamamdır abicim. Başarıyı tekrar elde ettim arkadaşlar. Ee, bakalım abicim bu ne? Oo, bu çok sıkıntı ya. Bu çok gerçekten çok sıkıntı. Bunu sürekli düşürüyorlar abi. Bak bak bak, spam yapıyorlar bir de karaktersizler. Abicim yapmayın etmeyin ya. Yapmayın etmeyin ya. Ben çıktım. Ben çıktım. Oley be, çıktım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidiyoruz şu an. Siz de hemen abone olmayı unutmayın. Gerçekten abone olursanız, like atarsanız, bir aşağı atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz abicim. Ben konuşamıyorum ya. Konuşmayı unuttum ve abi herkes aynı gidiyor şu an aslında. Şu en büyük sıkı abi, en nefreti kaybedeceğim. Kesin kaybedeceğim. Usta çık benim içimden. Kaybedeceğim ya. Ben burayı yapamam ki ya. Abi bak şu an kazandım abi. Şu an kazandım abi. Burada sakin olmak çok önemli. Mesela burada geçtiğiniz yer çok önemli. Şansınız da çok önemli arkadaşlar. Görüyorsunuz dört kişi kazandı. Hani abi üç kişi kazandı, öne geçti ya. Diğerleri böyle geride kaldı bildiğiniz şu an. Ben de gerideyim abicim. Patlayıcı ok, nefret ederim ben arkadaşlar bundan. Hani bunlar çok sıkıntılar abicim. Bunlar gerçekten çok sıkıntılar. Usta hayır. Şşş, kardeşim hayır, kardeşim hayır. Bak güzel kardeşim. Bak anlatamıyorum ben galiba sana. Salın beni artık. Selam dostum, selam dostum, selam dostum, selam dostum, selam dostum, selam dostum, selam dostum. Hayır, bana vurmamalısın, bana vurmamalısın. Hayır. Başarı, son sırada başarı elde ettim abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sadece bir kişi önde abicim. Eğilmeye başla. Ay, az daha gidiyordum usta. Az daha gidiyordum usta. Selam dostum. Selam, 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 selam. Kevin. Merhaba, ben V I P'yim ben. Bakalım, bitti başarı abicim. Başarı, başarı, başarı. yüz oyuncular toplam yüz kırk üç mesafe abicim. Nerede? Bunu biliyorum gibi sanki. Aynen arkadaşlar, ben bunu biliyorum.
Ee, bunu ilk önce beş tane, bakın bunda sakin olmak çok önemli abicim. Bunda beş tane şunları atıyorsun. Ondan sonra sakince çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hiç gerilmeye gerek yok. Sakin olun arkadaşlar bunda. Bunda sakin olmak çok önemli. Bakın. Lan hayır. Ha hayır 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 hayır. Abicim sakin olmak önemli değil abicim. Çıkmak önemli, bir çıktım arkadaşlar. Tamamdır. Sakinim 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 sakinim. Şu an iki kişi V I P abi. Ben zaten e, dark red kullandığım için, yani kırmızı kullandığım için ikinciyim şu an abi. E, ne bulacağım? I, Iron demir kürek abicim. Demir kürek abicim. Buldum. Tamamdır, bir klik. Ve hızlan. Ve herkesten önde diyor abi. O adam bulamamış. Kevin bulamamış. Şu an herkes de öndeyiz abicim. İnşallah kazanacağız arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, hayır. Abicim bana spam yapacaklar büyük ihtimalle. Kevin'i bulmam lazım benim usta. Benim Kevin'i bulmam lazım. Bana geçir, bana geçirmeyin, bana geçirmeyin usta. Aa bakın adam bana saldırıyor. Adam bana spam yapıyor abi şu an. Bana spam yapmayın arkadaşlar. dört, üç, iki, bir ve sıfır abicim. Ve şu an öne geçtim. An itibariyle şu an öndeyim arkadaşlar. Bıraktığımda yüz var abicim. Bunu kaybedeceğim gibi geliyor. Bundan ilk önce e, biraz uzak kalmak çok önemli. Bunu pek önemsemenize gerek yok. Sonra anlık bir kesilme yaşandı. Kusura bakmayın. E, hemen abi ben abi abi hayır abi hayır abi hayır abi. Ben bir kişiyi vurdum değil mi? Aynen bir kişiyi vurdum gittim usta. Ben bir kişiyi vurdum gittim ve kimseye sayı harika hala açmış. O anda bir kesme yaşandı, bir baskın yaşandı arkadaşlar. O yüzden orayı kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ee, başaramadın. Şaşırmadım abi. Başaramadın diye koskoca yazmasın bari. İki kişi şu an sekiz abicim. Ben çok kötü gittim bir anda. Ben yine kötüyüm abi. Ben bunu yapamam ki. Abi, abi kim yapmış bunu, ben yapacağım usta. Usta, usta hayır. Sanki çok laklı geliyormuş gibi değil mi ama? Abicim, abicim. Aa yine herkesten öndeyim abi. Abi yine herkesten önde. Çok gergin. Şu an çok geri abi gerildim şu an. Yani aşırı gergince gidiyor arkadaşlar. Tekrar aşağı atarsam ben sizi nasıl olacak abi? Ben sizi direktmen aşağı attım desem. Bakın mesela şu adam çok karaktersizlik yaptı. Black black. Hayır kardeşim de. Oo, oo kardeşim. Ve açık ara farkla, yani bir farklı öndeyim abi. Ee, şimdi bir saniye, bu patlayacak. Ben de şu an bende değil abi bu. Bende değilse kaçacağız. Bende değilse kaçacağız usta. Boom. Yine bende abi, adam bomba onda, bomba onda, bomba onda. Bombanın dizi kovalasına izin verme. Son saniyede vurabilir. Son saniye demeci çok önemlidir arkadaşlar. Sakın sakın bunu unutmayın ve bana verdi abi. Abi bana verdi abi. Ben başkasına verdim usta. Usta o adam beni kovalamasın. Usta adam beni kovalamasın usta. Usta hayır. O adam beni saldı bile usta. O adamlar beni fark etmedi bile. Oo kardeşim iki bir. Başarı. Tamamdır abi. Yine şu an öndeyim ben. Bir golem inşaat. Tamam bu basit.
Bu basit kardeşim. Bu basit gerçekten, bu basit. Ee, aynen olsa hızlı bir şekilde inşa ettik bunu da, yani bu de basit abicim, yani basit şeyler vermeyin bize ya. Çok basit geliyor bunlar. Ve sanırım bu da son roundda. Aynen abi. Bu da son roundda. Şu an bir sayı öndeyim abi. Hop. Hayır ya. Yapmayın ya. Arkadaşlar buradan sonra Allah ne verdi koşuyoruz abi. Tüm gücünüzle, hani tüm bileğinizin gücüyle burada toplanacağız abicim şu an. Kankim sal beni. Hayır abicim salın beni. Dostum hayır, bakın bak lider ben olabilirim. Bay, bak burada Eirax'ın gücünü size gösterdim ama bana oynamanız gerçekten çok günahtır arkadaşlar, yapmayın. Oyun oynuyoruz burada sonuçta, hani gerilmeye o kadar gerek Allah bak vurur çocuk ağzına, gelme bana öyle. Hoppala. Ee, kanki beni ellemeyin, benimle uğraşmayın, ben ben mutlu mutlu mesut kaçıyorum abi ben. Lütfen benim önüme ok atmayın, lütfen bana saldırmayın arkadaşlar. Ben sadece saf bir Eirax'ım. Saf bir Eirax'ım ve sadece video çekmek için oyuna girdim. Beni düşürürseniz bu oyun burada biter abi an itibariyle. Gerçekten beni düşürürseniz ben en son soruya düşerim arkadaşlar. O yüzden burada ne kazan yani kazanmamız lazım abicim. Bu adam bana oynayacakmış gibime geldi çünkü çok e, değişik davrandı. Hayır. Hayır ya yanlış, bak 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 bu adamlar çok büyük taktik yapıyor abi. Sadece bir dakika kaldı. Abi ben neden saldırmıyorum biliyor musunuz? Çünkü beni bana içimden geçerler arkadaşlar bunlar. Bunlar çok sıkıntı kişiler. Bunlar gerçekten çok sıkıntı kişiler çünkü ben de lider olduğum için bana oynayacaklar abicim. Adamlar zaten liderlik vasfı yok arkadaşlar. Ee, neyse bana oynayacaklar arkadaşlar. O yüzden de çok sıkıntıdayım ben şu an ve her yerde bir blok kaldı abi. Her yer çok sıkıntı şu an. Ee, kanki son kırk saniye hadi bakalım. Abi abi hayır abi dostum hayır, yanlış yapıyorsun, yanlış yapıyorsun bak şu an. Sen şu an sanırım çok fazla yanlış yapıyorsun. Hoppala. Ee, şu an şurayı şöyle. Tamamdır. Keşke bir round daha kazansaydım. Orada basılmasaydım, o roundda kazansaydım abi şu an çok rahat olabilirdim. Ve sadece üç kişi kalmış abi. Adamlar kendi aralarında atışıyor be usta. O değil, son saniye aşağı düşersem, son saniye aşağı düşersem çok sinir bozucu olmaz mı ama? Son saniye aşağı düşmek çok sinir bozucu arkadaşlar. O yüzden son saniye asla aşağı düşmeyin. Hoppala dört. Ve kazandım abi. on beş puanda en öndeyim usta. on beş puanda en öndeyim ve yine kazandım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da bu sonuna gelelim. Ben şu an aslında bu videoyu iki part halinde yapmak istiyorum. Maalesef ki bir part sekiz dakika, iki part on altı dakika sürüyor abi. on altı dakikada bana çok büyük bir sıkıntı düşür, işte beni çok büyük bir sıkıntıya düşüreceği için maalesef ki iki part yapamıyorum. Ee, eğer iki part yapsam çok fazla yer kesmem gerekiyor. O da çok düzensiz olur. O da olmaz abicim, o yüzden düzeni ben birazcık telefondan ayarlaması çok zor arkadaşlar. O yüzden maalesef öyle olmayacak. Ee, şu an bunu bir part halinde yapacağım. Bunu da sanki yarım part halinde düşünebilirsiniz arkadaşlar da. Arkadaşlar. Ee, neyse siz de dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yapasını gerçekten çok sevmiş olursunuz. Bence çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle sanki bunu sonradan ekleme gibi düşünebilirsiniz ve hala montaj uygulamasını ayarlayamadım. Ve aşağıda sorusunuz var, Discord'umuza gelmeyi unutmayın abicim. Başaramadım mı?
E, Discord'umuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'umuza gelirseniz beni gerçekten çok sevinirsiniz. Discord'da adım adım üç yüz kişiye doğru gidiyor. Abi ben kaybettim. Discord'da adım adım üç yüz kişiye doğru gidiyor arkadaşlar. Onun yanı sıra başka açıklayacağım bir şey var mı bilmiyorum. Ama gerçekten iki bin üç yüz yetmiş abone olduk abicim. Hepinize gerçekten tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere ben fazla bunu şeyini yapmam abi. Demir kırmam gerekiyor. Bu demiri bulduktan sonra bitireceğim abicim. Evet, demiri de bulduğuma göre. Aynen arkadaşlar, başka açıklayacağım bir şey yok. on altı dakika bana gerçekten videoyu yüklemekte montajında çok büyük bir sıkıntı düşeceği için on altı dakika yapamayacağım. Ee, boy modunda hiç oynamadım. Boy modunu çekmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu koyuyorsun. Abone olmayı, like atmayı, bilmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.